Eksi 2 yüklü iyonunda 36 elektronu bulunan atomun periyodik cetveldeki yeri sorulmuş. Eksi 2, 36 tane elektronu varsa atom numarası 34'tür. Periyodik cetveldeki yerler bulunurken soy gazlardan yararlanılabilir. Her periyodun soy gazını ifade edersek, birinci periyot atom numarası 2 olan soy gazda, ikinci periyot 10 ile, üçüncü periyot 18 ile, dördüncü periyot 36 ile biter. 36'nın 2 öncesidir. Dolayısıyla dördüncü periyotta 8A'dan 2 öncesi 6A grubudur. Dördüncü periyot 6A grubu olur. D seçeneği olur. Aynı periyottaki X, Y, Z ile ilgili bilgiler verilmiş. Proton sayısı az olandan çok olana doğru sıralama istenmiş. Aynı periyot içerisinde toprak metali 3A grubudur. Dolayısıyla Z 3A grubunda. 16. grup 6A grubudur. Dolayısıyla Y 6A grubunda. Halojen 7A grubudur. Dolayısıyla X de 7A grubunda. Sıralama Z, Y, X şeklinde olunur. Cevap C olur. Çekirdek yükleri verilen atom çiftlerinden hangilerinin kimyasal özellikleri benzerdir? Aynı grupta yer alanların kimyasal özellikleri benzerdir. Atom numarası 2 olan helyumdur, soy gaz olarak 8A'da. Atom numarası 12 olan 2A'dadır. Aynı grupta yer almaz. Atom numarası 17 olanı dağıttığımız zaman sonu 7 ile biter, 7A grubudur. 35'in elektron dizilimi 7 ile biter, 7A grubudur. Dolayısıyla aynı gruptadır, benzer özellik gösterirler. Atom numarası 6 olan dağıtırsak 2, 4, 4A'dadır. 14 olan 2, 8, 4 olur. Dolayısıyla 4A grubundadır. Grupları aynı olduğu için benzer özellik gösterirler. Cevap 2 ve 3 olur. X atomu 3 elektron verdiğinde 3. periyot soy gazıyla aynı elektron dizilimine sahip oluyor. Buna göre X'in periyodik cetveldeki yeri sormuş. 3 elektron verdiğinde 3. periyoda gelmiş. Vermemiş olsaydı dolayısıyla 4. periyotta olacaktı. 4. periyot için soy gazlardan 3 ileri gideceğiz. Soy gazlardan 1 ilerisi 1A'dır. 2 ilerisi 2A'dır. 4. periyotta 2A'dan sonra gelen grup 3B grubudur. Dolayısıyla 4. periyot 3B olur. E seçeneği olur.
X, Y, Z elementlerinin temel hal elektron dizilimleri verilmiş. Hangisi yanlıştır? X ve Z aynı periyottadır. X ve Z'nin en büyük baş kuantum sayısı aynıdır. A'daki ifade doğru. Değerlik elektron sayısı X P ile bitmiş. P ve bir önceki S'yi toplarız. 5 olur. Y D ile bitmiş. D ve bir önceki S'yi toplarız. 5 olur. Z S ile bitmiş. Sadece S'nin üzerindeki sayı alırız. 1 olur. Dolayısıyla B'deki ifade doğru. Her üç elementte metal özelliği gösterir. X 5A grubunda olup fosfordur ve ametaldir. Y ve Z metaldir ancak X ametaldir. C'deki ifade yanlış. X P3'te bitmiş. Hepsi yarı dolu küresel simetri. Z S1 ile bitmiş. Yarı dolu küresel simetridir. Y 4. periyot 5 B grubunda yer alır. D ile bittiği için B grubu olarak ifade ederiz. C'deki ifade yanlış. Üçüncü periyotta bulunan bir elementin temel hal elektron diziminin son orbitalinin ikincil kuantum sayısı 1 olduğuna göre çekirdek yükü hangisi olabilir? İkincil kuantum sayısı L'dir, açısal momentumdur. L'si 1 olan demek P orbitali demek. Dolayısıyla P ile bitmesi gerekiyor. 12'yi dağıttığımız zaman 3S2 ile biter, 12 olmaz. 17'yi dağıtırsak 3P5 ile biter. Dolayısıyla P ile bitti olur. 13'ü dağıtırsak 3P1 ile biter. Dolayısıyla 13 de olur. Cevap 2 ve 3 D seçeneği. S orbitallerinde 7 elektron vardır. Periyodik sistemin hangi gruplarında yer alabilir? S'te 7 tane olduğuna göre 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S1 olabilir. Yani 1A grubu olabilir. Bir de krom 24 ve bakır 29'a dikkat etmemiz lazım. Krom 24'ün özel durumu var. 4S1, 3D5 ile biter. Dolayısıyla 6B grubunda olabilir. Diğer bir durumda 4S1, 3D10'dur. Burası da 1B grubu olabilir. Dolayısıyla 1 ve 2 olabilir. Bursa olur. Proton sayıları verilen elementlerden kaç tanesi S, kaç tanesi D, kaç tanesi de P bloğunda yer alır? Atom numarası 12 olan 3S2 ile biter. Dolayısıyla S bloğudur. Atom numarası 20 ile 30 arasında olanlar D bloğundadır. Dolayısıyla 22 ve 26 D bloğudur. 18 3P6 ile biter, P bloğudur. 19 4S1 ile biter, S bloğudur. 34 P 4 ile biter, P bloğudur. 35 P5 ile biter. 6 ise 1s2, 2s2, 2p2'dir. P2 ile biter. S ile biten 2 tane var. P ile biten 1, 2, 3, 4 tane var. D ile biten 2 tane var. Dolayısıyla cevap E seçeneği olur. Dördüncü periyot 4A'da bulunan atomun nötron sayısı 35, nükleon sayısı yani kütle numarası kaçtır? 4A grubu P2 ile biter. Dördüncü periyot olduğu için 4P2 ile bitecek. 4P2'ye kadar elektronları dizecek olursak 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, sonra 3D10 gelir, sonra 4P2 olur. Dolayısıyla elektronu saydığımız zaman 32 yapar. Yani X'in atom numarası 32. Nötron sayısı 35, kütle numarası, nükleon sayısı toplarsak 67 olur. Cevap A seçeneği. Dördüncü periyot soy gazından 3 fazla elektron içeren X atomuyla ilgili hangileri doğrudur? Dördüncü periyottan sonra 3 fazla elektron olunca 5. periyoda gelmiş oluruz. Bir fazlası 1A, sonra 2A, 2A'dan sonra 3B grubu gelir. Dolayısıyla 5. periyot 3B grubunda yer alır. Birinci ifade yanlış. B gruplarında yer alan bütün elementler metaldir. İkinci ifade doğru. Çekirdek yükü 4. periyot soy gazının kütle numarası çekirdek yükü 36'dır. 3 fazlası 39 olur. Dolayısıyla çekirdek yükü 39 olur. Üçüncü yargı doğru olur. Cevap 2 ve metal olduğu bilinen bir elementin periyodik sistemdeki yeri hangileri olabilir? Birinci periyot 1A hidrojendir. Hidrojen ametal özellik gösterir. Birinci ifade yanlış. Dördüncü periyot 5A arsenik olan AS'dir. Arsenik metal özelliği gösterir. Ağır metaldir. İkincisi doğru. Beşinci periyot 14. grup yani 4A grubu olan kalaydır. Kalay metal özelliği gösterir. Cevap 2 ve 3 D seçeneği. X artı 3 ve Y eksi 2 iyonlar izoelektronik olup Y atomu 4. periyot 6A grubundadır. Buna göre hangileri doğrudur? 4. periyot 8A grubuna baktığımız zaman atom numarası 36 ile biter. Dolayısıyla Y'nin atom numarası 34'tür. Y eksi 2, 34, proton sayısı, elektron sayısı 36 olur.
X artı 3'ün 36, dolayısıyla proton sayısı 39 olur. X'in dağıttığımız zaman X 36'dan sonra 3 tane ileri gitmiş. Yani 5. periyoda geçmişiz. Soy gazlardan 3 ilerisidir. Soy gazlardan 3 ilerisi 3B grubu olur. Dolayısıyla 5. periyot 3A grubundadır ifadesi yanlış. Artı 3 yüklü iyon 3 elektron verdiği zaman soy gaz olan 36'ya benzer izoelektroniktir. İkinci ifade doğru. Çekirdek yükü 39'dur. Üçüncü ifade doğru. Yalnız bir yanlış.